Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi beklemeye değer mi? Onu beklemeli miyim? Yoksa ben kendi yoluma onsuz bir şekilde devam etmeli miyim? Açılımı hazırlıyorum. Şöyle beyaz kuş birinci deste, fil ikinci deste. Şöyle ikinci desteği kenara alıyorum. Bakalım öncelikle aklınızdaki kişinin düşüncelerinden şöyle ilk kart başlayalım. Şeytan. Ee, şimdi karşınızda, e, karşınızdaki kişi biraz böyle bağımlı bir kişilik olabilir. Ee, alışkanlıklarından, takıntılarından, e, kopamayan birinden bahsediyor olabiliriz burada. Aynı zamanda ilişkileri için de geçerli bu. İlişkilerinde böyle fazla takıntılı, fazla sahiplenici, fazla kıskanç e, durumlar yaşatabilir karşısındakine. Böyle bir kişi olabilir. Aynı zamanda her zaman kavgalarda da e, normal gündelik hayatınızda da böyle sürekli e, inatçı, kendisinin haklı olduğuna, her zaman her şekilde kendisinin doğru olduğunu düşünüp buna inanan e, biri olabilir bu kişi. E, bakalım. E, yine burada Azize çıktı. Şöyle söyleyeyim. Bu kişiyi şimdilik gördüğüm kadarıyla beklemeli miyim derseniz, şimdi aklına baktığımda sizinle ilgili aslında e, böyle bir çıkmaza girmiş. Sizi düşündüğünde e, çaresizlik hissediyor sanki. Sizinle ilgili konuyu, sizinle olan ilişkinizi ya da iletişiminizi düşündüğünde hani böyle e, bir çıkmaza giriyor ve önünü göremiyor sanki. Bunun için de böyle biraz içime döneyim, e, yalnız kalayım, bir süre yalnız takılayım. Ondan sonra karar vermeye çalışayım. Bakalım bana yalnızlık mı iyi gelecek, yalnız kaldığım dönem mi e, benim ruhuma iyi gelecek, yoksa onunla ilişkiye devam etmek mi benim için daha iyi? E, bunu göreceğiz diye e, düşünen biri var karşınızda. E, aynı zamanda sizinle olan ilişkisinde e, ilk başlangıçlarda böyle biraz bağımlı kişiliklerini de göstermiş olabilir. Hani böyle e, kötü alışkanlıklar olabilir, takıntılar olabilir, sizin pek desteklemeyeceğiniz şeyler olabilir. Fazla kıskanç olabilir ilişkide, sizi bunaltmış olabilir ama o bunda hiçbir sorun görmüyor. Mesela atıyorum e, siz onu kıskanırsınız ve e, der ki beni bunaltma der ama aynısını o yapar ve bunda hiçbir mahsur görmez. Yani böyle bir kişi olabilir karşınızdaki. Şimdi e, ayrıl, burada bir ayrılık yaşandığını varsayıyorum. Hem de böyle büyük ihtimalle severek bir ayrılık olabilir bu. E, bunun sebebine geleceğiz ama öncesinde Şöyle bir e, hislerine bakalım. Şu an size karşı neler hissediyor? Aslında bir şeylerin hala mümkün olduğunu düşünüyor. Hani aranızda böyle çok e, onarılamaz şeyler geçmemiş sanki. Ancak karşınızdaki kişi biraz böyle e, yalnız kalıp düşünme ihtiyacı hissetmiş. E, nasıl olacak? Hani mesela benim bazı huylarımı kabul etmiyor. Benim e, kişilik özelliklerim ona göre değil, rahatsız oluyor. Biliyorum, bana böyle soğuk davranıyor, soğuk bakıyor. Bu ilişki nasıl bu kadar e, devam edebilir ki? Yani nereye kadar bu şekilde devam eder? Ben, benden rahatsız olduğu özelliklerim var. Hani e, yani ben bunları değiştiremem. Ben bu özelliklerimi değiştiremem. Ben bağımlıyım ya da böyle e, ya, ya ilişkiye bağımlı olabilir, ya böyle kötü bir alışkanlık olabilir, ya geçmiş takıntısı olabilir. Her şey, yani sizi rahatsız edebilecek her şeyden e, bahsediyorum burada. Yalnız karşınızdaki kişi bunları değiştirebilecek biri değil. Çünkü bunların değiştirilebilecek bir şey olduğunu görmüyor ve e, rahatsız ettiğinin farkında. Çoğu zaman bunun, bu e, durumlardan dolayı kavga da ediyor olabilirsiniz. Bunların sizi rahatsız ettiğinin farkında ancak e, bir şey de yapmıyor yani çünkü kendisini haklı görüyor. Ben böyleyim deyip kenara çekiliyor olabilir mesela. Bu sizin e, onay vermediğiniz herhangi bir davranış olabilir. Şimdi e, düşüncelerine geri döndüğümde özellikle sizinle ilgili bu aşk konularında önünü pek göremiyor dediğim gibi. Çünkü sizi rahatsız ettiğinin farkında olabilir, bundan dolayı olabilir. Çünkü hani mesela birbirimize uymayan davranışlarımız var. Bu ilişki ne kadar ilerleyebilir ki zaten diye düşünüyor olabilir. E, hislerine baktığımda gerçekten arkasına dönüp giden ve içine dönen, içine e, manevi olana yönelen birini görüyorum şu anda. E, hislerinde sizi böyle düşünmek istiyor, hani size de yer vermek istiyor. Ancak şu anda e, bir ilişkiye, bir insana, geçmişinde kalan herhangi bir şeye geri dönmeye pek de böyle niyetli değil gibi. Çünkü kendini bulmaya çalışıyor bu kişi. Biraz böyle e, kendi hobilerine yönelmiş olabilir, kendi iç dünyasına yönelmiş olabilir. Yalnız kalmaktan hoşlanan, hoşlandığı bir dönemde şu anda. Sonrasında e, peki ben bu kişiyi bekleyeyim mi? Hani bana bir adım olacak mı? Ne olacak en son durum derseniz, şimdi burada İmparatoriçe var ama sanki Azize de çıktığı için yanında e, ben bu kişinin düşündüğü, bu imparatoriçe olarak düşündüğü kişinin siz olmadığınızı düşünüyorum. Çünkü kule. Yani böyle ani bir e, haberle Çok sarsıcı ve yıkıcı bir haber olacaktır sizin için. Gerçekten beklemediğiniz bir zamanda olacaktır belki de. Ee, bu kişinin hayatında aslında başka birinin olduğunu öğrenebilirsiniz. Tabii ki çok sonradan bahsediyorum. Hani e, hani yalnızdı, yalnız kalmaktan hoşlanıyordum, nasıl hayatında biri var derseniz bu sonradan olacak şeydir. Yani aşama aşama anlatıyorum. İlk başta bu ilişkide bir gelecek görememiş, kendisinin haklı olduğunu düşündüğü için de kendisini değiştirme gereği duymamış. Sonrasında biraz içine yönelmiş. Hani böyle yalnız kalsam daha iyi diye düşünmüş. Sonrasında e, bu kişi hayatına yeni birini alacak olabilir. Siz de bunu hiç beklemediğiniz bir şekilde, belki hiç beklemediğiniz birinden, bir kadından ya da fark etmez, öğreneceksiniz ve böyle e, sarsıcı bir haber olacak sizin için. E, gerçekten şaşıracaksınız yani yalnızdı diye düşünüyordum ben onu, yalnız olduğunu biliyordum, ne ara bunlar oldu diyebilirsiniz. Evet, bu yalnız kaldığı dönemden sonra e, hani böyle belki ayrılık bahanesi olarak ya da sizden uzaklaşırken bazı e, bahane diyebileceğimiz şeyler sunmuş olabilir size. İşte ben şu anda şeyim, e, sevgi veremiyorum, kimseye sevgi veremeyeceğim, hayatımda kimseyi istemiyorum zaten. Hani beni bu huylarımla kabul etmiyorsun. Ben de bu ilişkide bir gelecek göremiyorum çünkü e, hani birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmiyoruz zaten diyen biri var ya da böyle bir şey hiç yoksa bile buna inanan biri var karşınızda. Ben biraz yalnız kaldım, düşündüm ve e, seninle birlikte olamayacağımızı gördüm diyecektir belki de size ya da tam olarak bunları hissettirmeye çalışıyordur. Şimdi ben burada başka bir kadına bir davet e, yaşandığını görüyorum. E, başka bir kadın girecek olabilir aranıza ya da bu kişinin hayatına. Artık böyle e, kendisi mi bir teklifte bulunacak yoksa başka insanlar mı onu bir kadınla tanıştıracak bilemiyorum. Ancak e, ben bu kadına da çok fazla sevgi verebileceğini düşünmüyorum zaten. E, maddesel zevkler için bu kadına yanaşacak olabilir. Tamamen e, fiziksel temas olabilir ya da böyle çok derin sevgi bağı olmayacak e, durumlar için bu kadınla bir araya geldiğini düşünüyorum. E, ancak sizinle ilgili son durum, e, bakalım bir kart daha çekelim şöyle üzerine. Aslında e, bu kadın hayatına girdikten sonra bir şeyleri daha net göreceğe benziyor. Hani mesela sizinle duygu dolu ve e, neredeyse bağımlı diyebileceğimiz bir ilişki yaşamış ve bu ilişkiden sonra da hayatına böyle sevgi bağı kurabileceği değil de daha böyle fiziksel şeylerini, e, fiziksel tatmin yaşayabileceği insanlara, kadınlara yöneliyormuş gibi görünüyor. Bunun için ona davet e, göndereceği görünüyor. Ancak sizinle ilgili son duruma bakalım.
Ee, evet, yani şöyle söyleyeyim, bu kişiyi beklememeniz, yolunuza böyle tek başınıza devam etmeniz daha iyi olacaktır diyebilirim en nazik tabirle. Çünkü e, evet, bu kadına böyle çok derin aşk, romantik bir şekilde e, bağ kuracağını düşünmüyorum. Ancak aklı da kalacak yani, sanki geriye dönmeye, evet, geri dönmeye niyeti yok gibi, sanki böyle beni bırak sen git der gibi bir hali var karşınızdaki kişinin. Artık uzun süreli bir ayrılık süreci mi yoksa uzun süreli bir e, iletişim kopukluğu, soğukluk yaşandı bilemiyorum. Ancak burada böyle e, belki kavgayla, belki de böyle fazla sinirli, öfkeli bir şekilde bir ayrılık yaşanmış olabilir bu destede. Bu yüzden taraflar birbirine zaten soğuk bakıyor. Sonrasında belki siz de bu kişiyi e, suçlayıp böyle sen zaten bunu yaptın, sen bu yüzden böyle oldu falan filan e, gibi şeyler, konuşmalar geçmiş olabilir. Çünkü sizin de öfkeli olduğunuzu görüyorum. Aranızda çok gergin bir enerji var. E, bu yüzden bu kişi hem şimdilik geri dönecek gibi durmuyor hem de başka bir kadın aklına girmiş gibi görünüyor. Ee, eğer gerçekten merak ediyorsanız bu kişi geri döner mi, düşüncelerinden vazgeçer mi, işte beni özleyip daha olumlu düşünmeye çalışır mı şeklinde düşünüyorsanız şimdilik hayır. Ee, büyük ihtimalle hayatında, yani şu, şu Azize'deki kadın olmasa bile büyük ihtimalle başka bir kadın girmiştir ya da girecektir diyebilirim. Ee, çünkü hani böyle anlık zevkler peşinde koşuyor sanki. Günü bitirme peşinde, yani öyle söyleyebilirim. Ee, siz de bu kişiye sinirlisiniz. Belki hani geri dönmesini istiyorsunuz ama yaptıklarından dolayı da öfkelisiniz yani. Çünkü bunları hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Ee, tam aksine o da bu yaptıklarının çok yerinde olduğunu düşünüyor. Yapacak bir şey yok. Sizin için melek mesajı çekelim. Şükret geldi. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Yani bu sizin için bir son değildi. Devam edebilirsiniz yolunuza, ya başkasıyla ya da e, tek başınıza, fark etmez. Ancak belki de bu şükret mesajı hani böyle bir insanda ayrıldığınıza şükredin e, bile <laughs> olabilir yani, yanlış anlamayın beni ama e, bilmiyorum. Zaten e, çok da böyle geri dönüşü olacağına inanmıyordunuz bence. E, çok olumlu bitmemiş gibi görünüyor. Hani böyle kavgayla ya da bazı e, saldırganca tepkilerle bitmiş, kavgalarla, tartışmalarla bitmiş bir ilişki olabilir bu. Bu yüzden zaten çok da umutlu değildiniz gibi görünüyor. Ee, evet, hayatında bir kadının olması sizin için sarsıcı ve yıkıcı bir haber olacaktır. Sadece buna şaşırabilirsiniz. Ama geri dönmemesine çok da şaşırmayacaksınız gibi görünüyor. Bu yüzden bu desteği seçenlerin hayatına tek başına devam etmesi daha doğru olacaktır. Evet, ikinci desteğe geçelim şimdi.
Bakalım ikinci deste aklındaki kişiyi bekle, beklemeli mi? Yoksa yoluna tek başına ya da başkasıyla mı devam etmeli? Evet. Yine burada bazı e, yalanlar, bazı kandırma durumları, e, ihanetler söz konusu bu destede de. E, bakalım düşüncelerine. Şimdi bu kişinin düşüncelerinde tam olarak e, şöyle bir şey, hani size şunları söylüyor. Evet, belki yakın zamanda oluşan bazı durumlardan dolayı bana artık güvenmiyorsun. E, belki senin güvenini sarsacak bir şeyler yaptım. Sen benim yalanımı yakaladın ya da işte seni kandırabileceğimi düşündüm ama saçmaydı yani zaten e, yalan söyleyip de senin anlamayacağını düşünmemeliydim. Bir hata yaptım. Ama ben seninle mutlu olmak istiyorum. Gelecek düşünüyorum. E, mutlu aile kurmak ya da işte buna yakın herhangi bir şey, bir gelecek planı yapmak benim hep aklımda zaten. Çünkü seninle çok tutarlı ve sağlıklı bir ilişkimiz var. Evet, bazı e, olumsuz durumlar oldu ancak ben bunları telafi etmeye hazırım diyen biri de var. E, şimdi devam edelim açmaya. Evet, yani bu kişi aslında üzgün ya. Hani burada baktığım zaman e, bir hatası olmuş bu kişinin size karşı. Yapmaması gereken bir şey yapmış. Bu artık yalan mı olur, ihanet mi olur, kötü bir söz mü olur, e, ya da hani size yakışmayacak başka bir davranış mı olur bilemiyorum. Ancak sizi üzecek, kıracak, sinirlendirecek bir şey yapmış burada. E, o da bunun farkında ve düzeltmeye çalışıyor. Belki düzeltmeye çalışırken ona hiçbir şans E, vermediniz şu ana kadar. Dinlemek bile istemediniz çünkü sözlerine inanmıyordunuz atıyorum. Artık ona güvenemeyeceğinizi de anladınız ve sözleri samimi gelmiyordu diyelim. E, o da bunun için üzgün ve pişman, hatasını telafi etmek istiyor. E, bu yalan söyleme durumu bir kadınla ilgili olabilir, ihanet olabilir. Hepiniz için geçerli olmayacaktır. Ancak e, bazı böyle bir söze çok körü körüne tutulup ondan sonra ona inandıktan sonra e, sizinle aranıza mesafe, aranıza mesafe koymuş olabilir. E, sonrasında buna pişman olmuş olabilir. E, ancak ben şöyle söyleyeyim, bu kişi gerçekten üzgün yani e, çok endişeli. Acaba ben onu tamamen kaybettim mi? Hani e, bir daha birlikte olamayacak mıyız? Ben böyle bir şey yaşadım, hani yaşattım ona. Böyle bir şey yaşandı ama üzgünüm yani. Belki dışarıdan benim üzgün olduğumu görmüyor. E, ama ben içimde mutsuzum ondan ayrı olduğum için. Ayrıca Yani çünkü hem sizden ayrı düşmüş bu yaptığı şeyden dolayı, hem de e, ne yapacağını bilemiyor, nasıl telafi edeceğini bilemiyor. Belki bu zamana kadar size bir adım attı. E, iletişiminiz oldu büyük ihtimalle, size küçük de olsa bir işaret, bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Ama siz e, böyle yüz vermemiş olabilirsiniz. O yüzden sizi tamamen kaybettiğini düşünüyor. Aslında ona iyi geliyorsunuz ve gelecek de istiyor, yani sizinle tamamen yeni bir yola girmek istiyor. Şuraya bakın, yani e, evlilikse evlilik, e, nişansa nişan, ailelerin tanışmasıysa olur, yani bana hepsi uyar, yeter ki sen geri dön diyen biri var sanki karşınızda. Bu dediğim gibi herkes için geçerli olmayacaktır. E, tamamen imkansız aşklardan bahsetmiyorum ben zaten burada. Aklınızdaki kişinin e, beklemeye değer olduğunu düşünüyorsanız e, ya da buna karar veremiyorsanız, hani beklesem mi beklemesem mi şeklinde azıcık da olsa umutlu bir düşünceniz varsa bu tamamen sizin için geçerli. O yüzden bu destede özellikle hiç imkansız bir şey yok. Karşınızdaki kişiye güvenip güvenmeme konusunda kararsızsınız sadece. Ee, sizin hakkınızdaki düşünceleri çok güzel ve size bunları yaşattığı için çok pişman, öyle söyleyeyim. Ee, bu yaptığı yanlış bir kadınla ilgili olabilir ya da bir yalan olabilir, e, herhangi bir şey. Ee, sizin ona geri dönmenizi istiyor açıkçası. Yalnız siz bu durumda ne yapacaksınız şimdi? Bu kişi e, size bu zamana kadar adım atmış, sonrasında sizden hiçbir tepki göremediği için e, şu sıralar biraz durgun olabilir. E, gerçekten üzgün ve depresyonda hissediyor. Belki de bunların yaşanmasını o da istemezdi. E, belki bir yanlış anlaşılma oldu ya da bilerek yaptı. E, bunu bilemiyorum ancak gerçekten pişman olduğunu söyleyebilirim. Bu, bu işin artık hani böyle sizinle yaşadığı ilişkinin tamamen bittiğini düşünüyor ve çok üzgün. Gerçekten tamamen ondan kaynaklandığı için ekstra pişman. Bu yüzden e, ne yapacağını bilemiyor. Şu zamana kadar yollar aramış ve sizden de böyle çok e, güzel bir tepki görememiş olabilir. En azından hani böyle küçük bir e, işaret gönderip sizden hiçbir e, tepki göremediyse tamamen umutsuzluğa düşmüş olabilir. Çaresiz de hissediyor, yani bu ilişki ben böyle bu kadar e, güzel şeyler düşünüyordum. Bir aile hayatımız olsun istiyordum ya da bir ailemiz vardı, fark etmez. Güzel bir şeyler yaşıyorduk ve bunun devamını istiyordum. Sonrasında ben böyle bir e, şey yaşattım ona, olumsuz bir tecrübe oldu ve aramız bozuldu. Şimdi ben onu tamamen kaybettim herhalde. Ne yapacağım şimdi diye düşünüyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bu kişi, eğer bu kişiye güvenme konusunda kararsızsanız ve e, tekrar bana aynı şeyleri yaşatacak, tekrar aynı şeyler olacak diyorsanız, e, ben öyle düşünmüyorum. Bu kişinin bilinçaltında gerçekten tamamen bir pişmanlık var ve e, bir şeyleri telafi etmek istiyor, siz de izin verirseniz. E, ben bu ilişkinin tekrar gözden geçirilip tekrar üzerine düşünüleceğini düşünüyorum. Ee, eğer onu hala bekliyorsanız, içten içe siz de gelmesini istiyorsanız bir şans verebilirsiniz. Çünkü tamamen kendini geliş, değiştirerek gelecek size. Ee, bir daha yapmayacağım diyorsa gerçekten bir daha yapmamaya karar verdiğini düşünüyorum. Ee, çünkü bu yaptığını ne kadar bu yaptığının e, ne kadar kötü sonuçlara yol açabileceğini görmüş ve bir daha yapmayacağını düşünüyorum. Ee, eğer tekrar olursa hani zaten ilişki biter. Ancak bana bir şans ver diyen biri var karşınızda. Bakalım siz ne yapacaksınız? Tek bir kart çekmek istiyorum. Bunun sonucunda siz ne yapacaksınız? Siz biraz daha rahatsınız bu konuda. Biraz daha böyle keyfinize bakıyorsunuz sanki. Çünkü onun peşinizden gelmesi hoşunuza gidiyor gibi. Evet, karşınızdaki suçlu ve istediği kadar da böyle sizin istediğiniz kadar sürünmeye hazır. Ama şöyle söyleyeyim, ona evet derseniz ki büyük ihtimalle diyeceğinizi düşünüyorum ben. E, pişman olmayacaksınız. Tamamen kendini geliştirecek, değişecek. E, bu yaşanılan kötü tecrübeyi unutturacak size. O kadar güzel e, tecrübeler yaşatabilir ki artık gelecek hayatınızda. Bundan sonra o eskiyi hiç hatırlamayabilirsiniz bile. E, bu kişiye güvensem mi acaba? Hani bana bir kere yalan söyledi ya da böyle bir şey yaptı. Kesin tekrar yapar diye düşünüyorsanız e, bu düşük bir ihtimal, onu söyleyebilirim. Evet, kararsızlığınız var ancak kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, çok güzel bir enerji kartı geldi. Ee, kararsızlık şu anda sizin hissettiğiniz çok yoğun bir şekilde içinde olduğunuz enerji. Ancak bu yakın zamanda karşınızdaki kişinin de böyle içinizi rahatlatmasıyla bitecek olan bir şey. Bu enerjiden çıkacaksınız. Siz de hani gerçekten sizi kötü bir duruma sokmuş, çaresiz hissettirmiş. Hani ne yapacağınızı siz de bilememişsiniz. Ee, sonrasında hani bu kişiyi istemenize rağmen hala hani böyle tamamen bitme gibi bir şey söz konusu değil çünkü. Ee, istemenize rağmen elinizden bir şey gelmemiş. Ancak bu kişi çabalamaya devam etmiş. Böyle küçük bir hani herhalde bitti aramızdaki her şey e, diye düşünse bile sonrasında çabalamaya devam etmiş ve şu anda da ediyor gibi. Sadece siz onu biraz daha süründürme, süründürmeye çalışıyorsunuz gibi görünüyor. Bu kişi beklemeye değer arkadaşlar. Tekrar denemeye değer diye görüyorum ben. Bu desteği seçenler karşınızdaki kişiye bir şans daha verebilirsiniz. Ee, yani uzun vadede pişman olacağınızı düşünmüyorum. Çünkü e, düşündükleri gerçekten bilinçaltında olanlar ortada. Evet, çok güzel. E, melek kartlarından size mesaj: geçmiş şifası. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Yani bu geçmişte yaşanan olumsuz durum E, tamamen eskide kalacak, sizin için tarihe karışacak daha güzel tecrübeler yaşayabileceksiniz. E, ve onu affettiğiniz için de eğer çok büyük bir e, ihanet durumu yoksa artık ne derece bilemiyorum. Yalnız burada sadece bir yalan, e, aldatma ya da hani böyle gerçeği saklama durumu küçük bir şey olarak görünüyor. Belki sizin için çok büyüktür. E, orasını bilemeyeceğim. Ancak e, affedip yolunuza bakarsanız, hani tamamen bağışlayıp bu durumu unutursanız e, sizin de yolunuza devam edebileceğiniz, birlikte yolunuza devam edebileceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda bu size de iyi gelecektir. Zaten karşınızdaki kişinin bu yaşadığı olumsuzluğu tamamen unutturacağını e, düşünüyorum. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. E, görüşmek üzere.